Maymun çiçeği vakalarındaki artış korkutuyor. Dünya Sağlık Örgütü son olarak Macaristan'da görülen maymun çiçek virüsünün artık bölgesel bir enfeksiyon olmaktan çıktığını ancak küresel bir salgından endişe edilmediğini bildirdi. Bu iyi haber ama yine de bu kadar artış birkaç günde iki katına çıkması valla beni de korkutmuyor değil Atabey.
Evet. Yok korkmayın efendim, biz aşılıyız zaten.
Öyle mi diyorsunuz?
Biz çiçek aşısı yapıldık.
Ama bu başka bana da yapılmıştır ama ne bileyim bu beni korkutuyor ya, bilmiyorum.
Bana çiçek, evet. <laughs> Korkmayın, ürkmeyin, bu pandemi gibi değil. Yani Covid-19 gibi ucunda Allah muhafaza ölüm yok. 10 gün içerisinde atlatıyorsunuz. Efendim aşılar da var. Çiçek aşısına benzer aşı ya da o aşıyı da kullanıyorlar. Bunun ilacı da var. Ama bunun en çok bunun üzerinde konuşuluyor efendim. Aslında böyle bir efendim salgının 2 sene önce olacağını haberi efendim vardı, konuşulmuştu, konuşmuşlardı falan diyenler de var. Biyolojik savaş olur mu? Neden olmasın? Her türlü savaş olur da biyolojik olmaz mı efendim? Bu da olur ama korkmamak lazım. Pandemi gibi değil. Ben şimdi şeyler var tabii, kulağıma fısıldayanlar da var da turizmciler diyor işte %133 artmış, daha ne istiyorsunuz? Yetmez. Yani pandemi döneminden sonra %133, pandemi döneminde zaten rakamlar çok aşağıda efendim. Şimdi turizm efendim mevsimi %133 efendim arttıysa bu az. %500 artsın efendim. %500. O kadar.